Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün e, yepyeni bir seriye başlıyoruz. E, şöyle söyleyeyim, ilk korku oyunumuza başlıyoruz diyebiliriz. Çünkü bundan önce oynadığımız I See Black Clouds, The Suicide of Rachel Foster e, bir gerilim e, oyunuydu. Korku diye geçmiyordu kendileri. Bu oyun bildiğimiz korku oyunu. Zaten Outlast'i e, bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. E, oyunun ikincisi çıktı. Üçüncüsü de e, birkaç yıl içerisinde çıkacaktı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben de dedim ki korku oyunlarına başlayacaksak e, bildiğimiz bir oyundan başlayıp e, bir göz atalım. Korku oyunlarına bir bundan giriş yapalım. E, yani biz de e, kanalda en azından bu oyunu oynamamış olmayalım. E, Outlast'i, e, Outlast, Outlast, Outlast değil mi? Outlast'i e, daha öncelerinden e, birçok kez izledim, e, oynadım da ama sonu göremedim, finale gelemedim hiçbir zaman e, kendim oynarken. Evet, tekrardan geldim. E, ufak bir hata çıktı, hata oluştu. E, onu düzeltip tekrar geldim. E, ne diyordum? Ha, şey, videoya geçmeden önce bu tarz oyunları <laughs> beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı taraflara bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz, yorum da yaptıysanız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Yeni gelen, e, ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Korku oyunlarını, yani en azından Outlast'i e, artı on sekiz olarak e, videolarını atacağım. Yani öyle işaretli, pardon, e, öyle işaretlemeyeceğim. Herkes e, bu videoya erişebilsin, izlesin diye artı on sekiz olarak işaretlemeyeceğim videoyu ayrı. Bir şey var normalde YouTube'a video atarken işte artı on sekiz olarak işaretlersek e, on sekiz yaşının altındakiler izleyemiyor. Öyle yapmayacağım. E, herkesin izleyebilmesi açısından ama şöyle bir durum daha var ki korku oyunları YouTube tarafından önerilmiyor. Hatta e, kanal ön plana çıkmıyor bu korku oyunları e, şeyinden, yüzünden. Özellikle Outlast, bu oyunlar biliyorsunuz ki çok şiddet, vahşet içeriyor. Ee, eğer ki videonun, oyunun devamını istiyorsanız videoyu muhakkak beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu korku oyunlarında e, sıkıntı çıkarabiliyor YouTube. Şimdi yani Insane'de hayatta oynamam. E, Nightmare'de de hayatta oynamam. Hard belki olabilir ama normal, e, bir normalden başlayalım diyorum. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Eee...
Adın Miles Upspur. İtibar kazanmak için <laughs> yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni e, Monte Massif Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Monte Mas- e, Mont Massif'in dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Arkadaşlar burada dediği gibi yoğun şiddet, kan, cinsellik, küfür e, içeriyor. Eğer ki e, şeyseniz, e, bunları kaldıramayacak düzeydeseniz e, videoyu derhal kapatmanızı tercih ederim. Gerçi Outlast'ı zaten bilmeyeniniz yok büyük bir ihtimalle. Oyunun ikincisi de çıkmış. E, ama olsun, biz yineden yine ufak bir uyarımızı yapalım.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were blamed for livestock and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Ee, aslında e, korku oyunlarını biliyorsunuz. Haziran ayına yetiştirmek istediğim bir oyun vardı. Maalesef bir türlü çekemedim. E, Soma. E, Soma'ydı yani adı.
And if you're out late tonight, you may see some of those lights near Silver Thorn and Leadville.
E, bir türlü oynayamadım onu. Bir türlü fırsatım olmadı. E, dedim ki korku oyununa Soma yerine e, bu şeyle başlayalım.
Teams, the Arapaho Park Service is spraying for infestation of box elder bug.
Outlast'e başlayalım dedim. Şu an e, Steam'de indirimde, yaz indirimlerinde ben de oradan dört liraya aldım. Outlast ikide yedi yetmiş gibi bir fiyatı var. E, yanlış hatırlamıyorsam. Oradan gidip oyunları siz de alabilirsiniz. E, Outlast biter bitmez Soma e, gelecek. Yani biter bitmez değil de Outlast'ten sonraki korku oyunumuz Soma olacak yani öyle söyleyeyim size. E, ve böyle de böyle de <laughs> konuşamıyorum. Ve böylelikle Outlast'imize, e, Outlast serüvenimize başlıyoruz arkadaşlar. E, oyunu daha öncesinden e, hep e, dizüstü bilgisayardan oynamıştım. İlk defa masa üstünden oynuyorum. Bağırabilirim, çağırabilirim. Kusuruma bakmayın. Hmm. Buralar İngilizce. Neden acaba? Bu arada siz videonun sesini yüksek izlemeyin bence. Çünkü ben şu an sesleri e, fulllemedim ama sesler bende bayağı açık. E, oyunda nerede korku şeyi çıkacağını biliyorum. Lakin bağırabilirim. E, kusuruma bakmayın. Şimdiden uyarımızı yapalım. Evet. Ee, akıl hastanesini araştır. Notlar ne? E, not defteri tab ve J görevler. Dokümanlar diyor J. Allah Allah.
Oyunda, e, bu mesela dokümanlar bu İngilizce. Neden İngilizce bilmiyorum. Türkçe yamada bir sıkıntı olabilir. Olmadı. İkinci bölüme Türkçe yamayı düz-, evet, Türkçe yamayı düzeltir de gelirim. Ee, öyle de yapabilirim. Burada bir şey yok. Çıkalım. Ee, oyun dediğim gibi bilindik bir oyun. O yüzden yani herkes, e, biliyor. Ben de biliyorum. Ama tamam. Okumak için N tuşuna basalım. Aynen, tamam. Ee, şey, e, Türkçe yamasını oyunun bir sonraki bölüme değiştirip geleceğim. Ee, Türkçe yamayı oyun çeviriden kurdum. Ama, e, şey yapam, e, alt yazıları içeren, yani şey, dokümanları içeren bir belge vardı. E, o belgeyi şey yüklememişim. E, buraları o yüzden çevirmeyeceğim. Bir sonraki bölüm okuruz. Evet, akıl hastanemiz burası. Hikayeyi ben de pek bilmiyorum ama, e, yani oyunu birçok kez izlemiş olsam da hikayesine vakıf değilim. Çünkü, e, tamam. Çünkü ben oyunu oynadığım zamanlarda ne zaman oynamıştım? Çok şey, küçükken oynamıştım oyunu. Yalan olmasın, çok da küçük değildim. üç dört yıl öncesinden falan bahsediyorum. Ve, e, oyunu nereye kadar oynadım? Şimdi size göstereceğim. Evet. Buraya giriyoruz. Burada ışıklar kapanıyor. Oyunu buraya kadar oynadım. Size şaka yapmıyorum. Daha öncesinden iki üç kere girdiğim oyunu sadece buraya kadar gelebildim. Ee, bir keresinde çok cesaret gösterip ilerleyebilmiştim ama yine finali göremedim tabii. Genelde burada kapatıyordum. Ee, evet. Buraları biliyorsunuz. Oyunun alıştırma sahneleri. O yüzden, e, şey, pek bir korkunç tarafı yok. Ee, normalde zaten bütün korku oyunlarında ne olur? Ee, bir sizi şey yaparlar. Ee, alıştırırlar korku oyununa. Ee, öyle olur. Ayrıca o, mouse hassasiyetim o kadar yüksek ki. Tamam, şimdi daha iyiyim. Evet, burada bir dokümanımız var. J ile açıyoruz ama Türkçe değil elbette. O yüzden okumayacağım. Ee, bir sonraki bölüm dediğim gibi Türkçe yamayı değiştirip gelirim. Şurada bir pil mi vardı sanki? Yok, yanlış hatırlamışım. Ya bir saniye ya. Ben sesleri kısacağım. Korkmak istemiyorum. Evet.
Hazır mısınız? Bak burayı biliyorum. Burası artık herkes için bir şey oldu. Jump scare var. Dikkat edin. Burası herkes için biliniyor artık. Evet. Oğlum seslerden var ya aşırı aklım çıktı ve biraz kısacağım <laughs> sesleri. Kendimde tabii. Ne haber emme? Konuş, ne diyeceksin bakalım.
They got out. The variants. You can't fight them.
Saklanmak zorundasın diyor. <clears throat> Onlarla savaşamazmışım.
From security control.
Kontrolümden, ay güvenlik kontrolünden ana kapılar açılabilirmiş. Yani güvenlik kontrolüne gideceğiz. Evet. Burada gördüğünüz üzere. Ve buraya da giremiyoruz. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. <clears throat> Buralara kadar bütün herkesin bildiğini düşünüyorum. Ama buradan sonrasını ne ben biliyorum. Siz biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle ama benim aklımda değil. Korkmadım canım. Oyunda tek hatırladığım şey kamera. <laughs> Pil toplayacağız bol bol.
And who are you, then?
Asıl who, sen who are you? Sen kimsin?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Ee, Outlast'ın Whistleblower Blower, <laughs> bir ek paketi varmış. Bir bildiğim kadarıyla. Onu oynamayı düşünüyor muyum? Hayır. <laughs> Ama e, büyük bir ihtimalle oynarım. Ee, yeni görev: akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Gazetecinin notu tab güncellenmiş. Notlar. M'de bir şey yok. J'de notlar var. Tamam. Şunu alalım. Bu da mı İngilizce? Aynen, tamam. Şimdi hocam, güvenlik şeyi nerede? Electric room, security room. Evet. Şuraya bir girelim bakalım. Witness. Yani hiçbir şey de yokmuş. Burada bir şeyler var mı?
Abi bunları iyi öldürmüşler ha. Pil var, alalım. Kapı mı kapandı? Beni bunlarla korkutabileceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu kapı için anahtar kart gerek. O anahtar kart nerede ki hocam? Şurada da bir dosya var. Alamıyorum. Aldım. Çok güzel öldürmüşler bunları yalnız. Kim yaptıysa işini şey yapmış. Güzel halletmiş. Evet, burası kitle.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick.
Aa, burası benim geldiğim yer. Şurada birisi var zaten. E kim konuşuyordu az önce? Bu arada videoları kaç dakika yapacağım? Burada birisi mi var? Kaç dakika yapacağım ondan emin değilim. Ay bir dakika şuraya bir bakayım. Aşağı inesim gelmedi. Hmm, büyük bir ihtimalle yüz... Ay aman. Ne yüzü ya şey. Bir saatlik yaparım. yüz dakika yaparım diyecektim. Emmi sende güvenlik kartı var mı? Yani ay çok karanlık. Oyunu hızlı oynuyorum biliyorum. Çünkü oyunu bildiğim için hızlı oynuyorum. Diyeceksiniz ki madem oyunu biliyorsun niye oynuyorsun? Dediğim gibi ilk korku oyunumuzun klişe şey klasiklerden olmasını istedim. Ve Outlast'ı seçtim. Tamam. Olabildiğince çok kamerayı da kullanmamaya çalışıyorum ki pil şeyi olmasın diye. Zaten dosyalar böyle parlıyor. Hocam sen kalkacaktın ama ne zaman kalkacaktın onu bilmiyorum. Allah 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 Allah. Tamam, dönüşte kalkacak demek ki. Merhabalar. Kolay gelsin. Abi ya oyunda şeyleri hatırlıyorum bakın. Ee, ana şeyler vardır yani her oyunda. Belli sahneler vardır. Onlar unutulmaz mesela ama. Ee, Güvenlik kontrol anahtar kartı var bende. Ee, ama işte aradaki korku şeylerini unutabiliyorum. Unutabilir insan. Mesela bu şimdi kalkacak. Biliyorum. Gözünüzü kapayın arkadaşlar. Evet.
Get them out! Please!
Böyle oynayınca da hiç tadı olmuyor diyeceksiniz ama e, ben bilsem de sesler bende şu an aşırı açık olduğu için beynim zongulduyor. O nasıl bir tabir onu ben de <laughs> bilmiyorum ama. Ee... Aa, bunu ilk defa öğrendim. Bakın. Kaç yıldır oyunu şey izliyorum. Ve birkaç kere de oynadım ama yeni öğrendim. Geçeyim. Kapatayım. Ne yapacağız burada? Akla güvenlik kontrolüne eriş. Erişeyim. Ne yavaş yük. Aha. Sağda birisi var. Wow. Burada saklanmam gerekiyordu değil mi? Dolaba saklan, savaşmaya çalışma diyor. Bildiğiniz üzere Outlast'te savaşamıyoruz. Savaşılabilen korku oyunları bence savaşılamayan korku oyunlarından daha harika. Daha iyi yani. Ya benim fikrim tabii, kanımca. Evet dostum, buradaydım. Oyun şu an alıştırma yaptığı için sen beni burada bulamazsın. Hadi çık git şuradan. <clears throat> Hadi be çık. Git. Biraz bekleyelim. Biraz etraf yatışsın. Şimdi ne yapacağım ki? Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Evet. Burayı hatırlıyorum. Koşuşturma var gençlik. Bakın beni korkutmayın. Burada zaten aşırı derecede korkuyorum.
Who's there?
Ay hiç kimse. Yokum yokum. Bir de C T R L'ye basmam gerekiyor. Ortadaki tuşa değil şuradaki kapılara gideceğiz, onu biliyorum. Çünkü jeneratör açacağız. Ses çıkacağı için saklanıyoruz. Bak buralar az buçuk hatırımda ama oyunun başları olduğu için gelmedi. Geldi, sesi geliyor. <clears throat> Yo, gelmemiş. Ya çıkacağım, kovalamaya başlayacak şimdi. Aa geldi. Gördüm, sopasını gördüm. Burayı açarsa yandık çünkü açabilir. Ee, bir iki tane dolap kontrol edecek ama inşallah bu olmaz. Hocam tavşanların tavşanlardan ne istiyorsun? Pili bu arada sonuna kadar kullanmam lazım. Çıkalım. Bu arkadaş bizi kovalayan. Ne tarafa gideceksin? Benim şu karşıya gitmem lazım. Ay çok korktum, durun. Sesleri biraz kısıp ben koşuyorum arkadaşlar. Yani yakalanırsam koşacağım. Şu an ama nasıl pür dikkatim şu an var ya. Yavaş kapa şunu.
Tamam. Bir tane de bir yerde bir kol olacak, onu çalıştıracağız jeneratörden önce diye biliyorum. Gel gel. Gel ya. Neredesin? Özlemişim seni. Ha, pilim bitiyor. Ay, yandık. Sakın. Pilim bitiyor ya. Bak dostum, anlaşabiliriz. <clears throat> Ne istiyorsun? Söyle. Yaparım bir güzellik be. Ay. Bana bak ihtiyar. Benim de oraya gitmem lazım. Onun oradan çıkmasını bekleyeceğiz. Pilim bitiyor biliyorum. Ya mecburuz onun oradan çıkmasını beklemeye. <clears throat> Aa! <laughs> Abi ben korkak bir adamım. Bir... Ay geldi yine. Ay kesin yatağın altına bakacak bu sefer. Boş yere gelmez bu. Evet. Hayır bakma bakma bakma, git git git.
Just another ghost.
Şurada nasıl <laughs> terledim yemin ediyorum anlatamam. Yani kaç yıllık oyun. Bir şey de yok. Bunlardan kaçabiliyoruz. Ee, belli bir yere kadar ama. Sesleri biraz açsam çok iyi olacak ya. Hiçbir şey duymuyorum çünkü. Güzel. Ay geliyor galiba. <laughs> Ya korkuyorum ki ben ya. Uf.
Dur, durun çıkacağım bir saniye, hazır hissettim de kendimi. Abi arkamdan birisi kovalayınca çok telaş yapıyorum ben ama ya. Burada nereye saklanacağız biliyor musunuz? Bizi burada bulamaz bence. Allah'ım keşke dolaba girseydim ya Rabbim. Geliyor. Koşarken bu pil bana lazım olacak. Hadi bakalım. Şşş. Çıksam mı, ne diyorsunuz? O hazır buraya bakarken. Oo, sakın sakın sakın. Gitti değil mi o? Buradan değil mi? Burada saklanacak bir yer yoksa. Tebrik ediyorum, kendimi tebrik ediyorum. Nasıl buradan değil? Buradan gelmedik mi? Allah aşkına birisi bana buradan geldik desin. Buradan... Ay! Merhabalar canım. Çek git. Buradan gelmişiz çünkü. Çabuk çabuk.
Oy! Allah'ım! Mikrofonu üflediğim için kusura bakmayın ama. Hı, çok geriliyorum böyle şeylerde ya. Ay, nasıl tüylerim <laughs> diken diken, nasıl terledim şu an bir bilseniz var ya. Savaşamıyorum ya. Normalde savaşabilsem korkmam. Elimde silah olsa korkmam gerçekten. Gider savaşırım yani. Ama şimdi savaşamadığım için elbette ki korkuyorum. Yani aşağıda pil vardı biliyorum. Gördüm pilin yerini. Ama o esnada inanın pil hiç umurumda değil şu an ve geri de dönmeyeceğim. Nasıl şey yaptım bir ben bir Allah bilir gerçekten. Tamam, buraları da biliyorum.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Hocam sen bana anlat sonra bırak ya. Gel kapının önünde bana ne olduğunu anlat.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth.
Evet ya, bir de hayaletimiz vardı, şimdi hatırladım.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
<laughs> Ağlamak istiyorum. Bir saniye bir şey bakacağım. Ha tamam. Ee, evet arkadaşlar, o zaman e, video e, süresine baktım. Yarım saate ulaşmışız. E, benden şimdi bu kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.